Zehirli balar. Bugün sizce ne oynuyoruz? Brawl Stars ve bölüm 3. Bölüm 3. Bir şey mi geldi? Bak ben tabletten bakacağım bir dakika. Ya da dur şuradan açayım. Ya da açmayayım. Boş verin açmayayım. Şu tabletten bakayım hemen. Arkadaşlar şimdi Leon kasıyorum bölüm 3 biliyorsunuz gibi. Bildiğiniz gibi. Böyle gün gün hedefimiz 1000 kupa arkadaşlar. 1000 kupa yapmamız gerekiyor. 1000 kupa. Hedef 1000 kupa işte. 1000 kupa yapmadan ben bu bölümleri bitirmiyorum ya. Bitirmiyorum abicim. Şimdi hemen çok fazla bıdı bıdı yapmadan hemen geçelim oyunumuza. Ay, aman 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 aman. Yo var ya çok ışık yılı bazı ücretsiz aramaları çok kötü oldu. Baksana. Aa. Ya niye bir sürü ışık yılı baz gelmedi? Hiç ışık yılı baz yok. Arkadaşlar oyundan attı. Şaka mısın ya? Ya abi. Arkadaşlar şimdi yeni güncelleme ile şöyle bir şey var. Birisini çok fazla eski telefon olduğunda kasınca şey yapıyorlar. Kapatıyorlar. Yani atıyorlar oyundan. Sonra bütün oyuncular atılıyor oyundan. Öyle bir şey var. Onun için what is that? Ölmemişim. Ölmemişim arkadaşlar. Yes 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 yes. Yes, ben baba proyum. Yes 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 yes. Ölmemişim ya. Nasıl ölmemişim? Hesap kaçma. Ortaya gel, ortaya. Ortaya gel oğlum. Oğlum ortaya gel lan. Neredesin lan? Var ya Edgar falansa yeminle kaçarım ha. Bekliyorum şu an. Şuraya pustum. Böyle fıs fıs sesler gelebilir. Neyse şimdi bekliyorum burada. Her zaman hazırım tabii ki de. Şöyle hazırlıkta bekliyoruz. Şüphe duyucu o da saklanıyor büyük ihtimalle. Bu biraz sürebilir. Nerede çok merak ediyorum. Şu orada. Orada ama ne hangi karakter o? Sağ tarafta Poco, Poco, Poco ve altı yüklü. Ultisi yoksa ben bunu alırım ama. Ultisi varsa bittim işte. Atlama olsaydı Leon'un ultisi. Oraya saklandı. Şuraya şuradan şöyle. Adamın üstüne dalsam ölür müyüm ya? Bekliyorum. Çok şükür yarabbim.
Hadi ya aga. Yalan. No no arkadaşlar, acayip saçma bir şey oldu bu. Acayip saçma bir şey oldu bu. Yalan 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 yalan. Bu ne bu ne bu ne bu ne ya? İstemiyorum. Bu ne? İstemiyorum istemiyorum istemiyorum. Tekrar tek hesaplaşma girelim. Tekrar cep hesaplaşma. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Bu nasıl şey birader? Bu nasıl şey? Abicim kafayı yerim. Kafayı yerim. Aga kafayı yerim. Hadi be. Adamlar aldı birader yükleri. Benim daha bir yüküm var ya. Vur bakayım. Vur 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 vur. Yalnız adam kanat modunda birader. Kaç ya. <laughs> Abi BC var mı buydu? Her çalıdan korkar olduk artık BC'de. Adam. Ananı satayım. Ananı satayım. Ödüm koptu birader. Ödüm koptu. Bak anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz lütfen. Anlaşabiliriz bak. Bak anlaşabiliriz, tamam mı? Bir insan diliyle konuşacağım seninle. İnsan diliyle konuşuyorum bak. Anlaşabiliriz kardeşim. Kardeşim anlaşabiliriz bak. Bak anlaşabiliriz abim. Anlaşabiliriz bak. Anlaşabiliriz. Bakayım. Anlaşabiliriz, tamam mı? Ah tamam, şaka. Oraya kaçtı şerefsiz. Aga ben ne yapacağım ya? Şeyli falan var. Bekliyorum burada. Kaç. Kaç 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 kaç. Aga nereden buldun sen beni? O, üçüncü olduk. Yes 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 yes. 6 17 117 717. Ya abi 1000 olmasını istiyorum. Ben bunu 1000 yapmadan bu seriyi bırakmayacağım. Devam ki. Koş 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 koş. Aradı gıdı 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 gıdı. Piyanist bana bırak. Allah'a şükür ayrı bir karakterler geldi. Allah'a şükür ya.
Abi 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 şaka yapıyorum. Şaka, vallahi şaka yapıyorum. Alabilir miyim ki ben bunu Leon'la ya? Sen şekil bakalım şu. Alabilirim. Menzilimde olsun alırım aslında. Koş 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 koş. Geber. Düverim seni. Düverim düverim. Seni düverim. Bıçaklarımla düverim seni. Abi abi değil. Vallahi şaka yapıyorum. Vallahi şaka yapıyorum. Vallahi. Ya abicim. Üf. Ya helal kupa helal ya. Helal kupa bu. Çak kupa değil. Üf. Kulübümüze gelebilirsiniz. Çok saçma bir kulüp. Arkadaşımın kulübüne girdim. Gelmeyin. Gelmeyin. Net gelmeyin. Ben mega ağaç. Ben kaçıncı sıradayım bu arada? Mega ağaç kasmadığım için. <laughs> Yoksa Leon'la hepsini indiririm yani, biliyorsunuz beni. Neyse tekrar tek hesaplaşma. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu 1000 yaptıktan sonra da bırakmayacağım tabii ki de. Leon kasıyorum. Bir 20 falan olacak herhalde yani o zamanlar. Yani kasacağım ben. Max yapana kadar kasacağım. Şimdi max var mı acaba? Onu sormak lazım var ya. Yalnız abicim o dili burada biraz keseceğiz. Tam kesmeyecekmişiz. Olsun menzilim. Bu pedemenkin de canı doluyor ama. Abi bak bak minik bir şaka yapıyorum. Beni düvmeyin. Şaka yapıyorum. Şaka ya şaka. Şaka be abicim, şaka şaka gül diye şaka. Döv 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 hadi vur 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 vur. Geber. Koş. Koş. Ay götüm yanıyor götüm. Hassiktir. Ama abicim beni bir bırak ya. Aga sal aga. Aga sal da. Ulti doldurmam lazım benim ondan. Öf.
Yaparım ben hemen kendime. Hop yemeğinden de bu derdine. Bak bir yüküm var. Allah rızası için salın beni ya. Aga siz şaka mısınız ya? Gidin de. Burada sütü sıkış. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım ya. Artı 5 güzel, artı 5 güzel. 37 yaptık, 37 yaptık. Güzel, güzel, güzel. Yalnız bizim 40'a kasmamız biraz zor gibi. 40'a kasmamız biraz zor gibi falan değil, direkt zor. Arkadaşlar şimdi şu klon yok, lollipop daha güzel. Şöyle yapak. Dur, bunu burada seçek. La Allah Allah. Bunu burada seç. Artı bir olarak kal. Bura. Kalkan olmasın, artı bir olsun. Böyle kalsın. Dur. Yıldızı hızlı iyileşme diyor. Puslu hava diyor. Puslu hava mı daha iyi? Hızlı iyileşme mi? Biz hızlı. Puslu havayı deneyeceğim. Her şeyimi değiştirdim. Her şeyimi değiştireceğim. Her şey değişik şu an. Güzel. Başlıyorum. Aa düştü telefon. Heh. Kıtırt çıtırt patırt kuturt çıtırt. Oy. Çıt. Çıtırt. Çıtırt. Işık yılı bazlardan nefret ediyorum bir Leoncu olarak. Bak Baz kardeş anlaşabiliriz. Bana saldırmazsan ben de sana saldırmam. Anlaşabiliriz Baz kardeş. Anlaşabiliriz gerçekten. Aa beleş melodi. Beleş melodi. Ama şaka yaptım ya. Şaka bu şaka. Neden? Kafayı yiyeceğim şimdi. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşım ya ben bıktım ya. <laughs> Of. Video burada bitiyor. Çünkü iyice düşeceğim. İyice düşeceğim. Rakipler zor, beni zorluyor artık. Hadi bye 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 bye. Bye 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 bye.